Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır yaklaşık bir ay 10 gün falan oldu. Video çekemedik. Kusuruma bakmayın. Yani işlerimiz çok yoğun diyeceğim. Çok aslında yoğun da değil. Yoğun da geçmedi. Hani bayramıydı, anneler günüydü, işte şuydu buydu falan. Yani çok önceki yıllara nazaran malum hayat pahalılığı önce bizi vurur, önce bizim sektörü vurur, öyle söyleyeyim yani. Neden önce bizim sektörü vurur? Çünkü bizim sektörde insan önce ihtiyacını alır, daha sonra yani maddi durumu kalırsa çiçekti, işte kaktüslü, sukulent tarzı şeylere yöneldiği için bu hayat pahalılığı önce bizi etkiliyor. Onu söyleyeyim. O yüzden çok aşırı bir yoğunluk olmadı ama işimizin gereği tabii kış ayında sulama daha az oluyor. Kira, işte seralara örneğin kireç atmıyorduk. Yaz ayında yağmur yağdı mı kireci yıkıyor, tekrar atıyoruz. Yani iş yoğunluğu oldu. Yani ekonomik anlamda çok bir yoğunluğumuz olmadı. Onu söyleyelim. Akşamüstü size video çekmek istedim. Neden akşamüstü? Daha serin oluyor, daha güzel oluyor. Biraz daha tenha oluyor. En azından çok gelen giden olmuyor. Daha serbest oluyor. Şöyle hemen başlayalım. Burada şu an satış seramızdayız. Satış seramızda neler var? Hemen 2 dakikada size anlatmak istiyorum. Yine her zaman söylediğimiz gibi burada sardunyalar var. Renk renk. Karanfillerimiz var. Burada Rex Begonya var. Karanfilin bakımını anlatmayacağım size çünkü onu hepiniz bilirsiniz. Rex Begonya burada gördüğünüz gibi genelde bunun yaprağının güzelliği için bunu alırlar. Yani yaprakları her zaman renklidir bunun. 12 ay yaşar. Yani 12 ay evde durur. Güneş sevmez, suyu sever. Çiçek açan da bir bitkidir. Şöyle yapraklarını ben size renklerini göstereyim. Hatta şurada 4 saksımız vardı bizim geçen seneden. Şu anda şu boyuttalar. Hatta geçen sene daha büyüktüler. Kışın tabi biraz hırpalandıkları için şimdi tekrar yürüdüler. Tekrar açıyorlar ama devasa büyüklüklere ulaşabiliyorlar. Haberiniz olsun. Şöyle çekeyim ben yine de görün. Burada askılı saksıda petunyalarımız var. Petunyayı hepiniz bilirsiniz zaten. Suyu seven bir bitki. Yaz boyu sürekli açan bir bitki. Gölge yere koymayın, çok boya kaçar. Eğer gölge yere koyarsanız, eğer çok aşırı boylandıysa kesebilirsiniz. Çünkü tekrardan yürüyor, tekrardan açıyor. Buna suyu çok sevdiği için gün aşırı buna sürekli su verin. Susuz bırakmayın petunyayı. Eğer susuz bırakırsanız Açması uzun sürer. Şurada ortancalar var. Ortancayı biliyorsunuz, gölgeyi seviyor. Suyu çok sever. Onun için genelde duvar diplerine dikerler bunları. Sakın ha güneşli yerlere dikmeyin ortancalarınız varsa eğer. Gölge yerlere dikin. Buraya gelelim. Burada cam güzelleri var. Katlıdır bu. Yalnız bunun bir de biliyorsunuz mevsimlik olarak satılanı var. Yani 45'li potlarda bu ondan değildir. Bu 12 ay evde durabiliyor. 12 ay boyunca da sürekli açan bir çiçektir. Yıllarca bakanları biliyorum. Şuradakileri söyleyeyim size. Bunlar eğer mevsimlik ve dışarıya güneşe dayanıklı bir şey dikmek istiyorsanız, yaz boyu açmasını istiyorsanız, ekonomik olarak da uygun olmasını istiyorsanız muhabbet begonya. Bunun 3 rengi var. Sadece 3 rengi var. 3 rengi de ayrı, yani yeşile kırmızı, yeşile beyaz, yeşile pembe, kırmızıya kırmızı, kırmızıya pembe, kırmızıya beyazı var. Yani altı renk gibi düşünmeyin. Sadece yaprak farkı vardır. Burada çeşitli salon bitkileri var. Şurada yine küpeli var. Küpelileri şöyle yakından biraz çekmek istiyorum. Bunların biliyorsunuz hem yalın katı var hem katlıları var. Katlı olarak çok renkleri var bunların. Şurada hemen bir tane daha patlatalım. İçini görelim. İçi mor, dışı kırmızı. Küpeli güneş sevmiyor biliyorsunuz. Onun için dışarıya koyun. Genelde ağaç gölgelerine koyun bunu. Direkt güneş almasın. Güneş bunu yakıyor. Suyu çok seviyor. Haberiniz olsun. Susuz kesinlikle küpelinizi bırakmayın. Kışın içeriye alın. Kalıcı bitkidir. Ertesi yıla kalır. Şurada gördükleriniz galaksunya, dondurma çiçeği de deniyor buna. Aynı ev menekşesi gibi bakımı var. Çok katlı açar. Çok güzel bir bitkidir. Bu da yıllarca durur. Büyür. Haberiniz olsun. Şurada bilmiyorum bilenler bilir. Sondavilla da diyorlar. Mondavilla diyoruz biz buna. Bu ev sarmaşığıdır. Yani yazın dışarıda durur. Kışın kesinlikle içeri alın. Bu da yaz boyu sürekli açar. Bunun renkleri var. Beyazı var. Kırmızısı var. Pembesi var. Birkaç rengi var böyle. Burada yine önceki videoda zaten çekmiştik. Begonya tarzı, yani kırmızı begonya, kiraz begonya, yağlı begonya, çilli begonya. Burada yeni yineler var. Burada kalanşolar var. Kalanşoyu artık anlatmama gerek yok. Onu her daim biliyorsunuz. Burada Japon gülünü size göstermek istiyorum. Japon'un gülünün de hem yalın katlısı var şu şekilde. Bir de şöyle katlıları var. Bunun da bayağı renkleri var. Japon gülü suyu çok sever.
Susuz bırakmayın. Direkt güneşe koymayın, yaprağını yakar. Şurada benim size en çok göstermek istediğim aslında yazın bizim en çok sattığımız ürünlerden, çiçek şekillerinden bir tanesi şekerpare begonya. Şekerpare begonya yaz boyu sürekli çiçek açar. Hiçbir zaman susuz bırakmayın onu. Dışarıya, balkona koyun. Direkt güneş, yani öğle sıcağı 12'den akşam 4'e kadarki güneşlere bırakmayın çünkü yaprağını yakar. Eğer hafif gölge, yarı gölge, yarı güneş yere koyarsanız yaz boyu sürekli açan bir çiçektir, unutmayın. Şöyle renkleri var. İşte ebruli yavru ağzı mı diyorlar, işte ben tam renkleri anlayamıyorum. Beyazı var, kırmızısı var, işte şöyle sarısı var. Bunun özelliği full katlı açmasıdır. Patateslidir. Çoğaltmak isterseniz çelikten kesip çoğaltabilirsiniz. Burada yine önceki videoda da zaten vardı ceylan gözü sardunya. Biz tabii sürekli satıldığı için şuradaki renkler değişebiliyor. Bu da aynı bildiğimiz sardunya gibidir. Bu da yaz boyu dediğim gibi sürekli açıyor. Güneşe çok dayanıklıdır. Güneş gören yere zaten koyun onu. Çünkü gölgede boya kaçar bu bitki. Bunun ceylan gözü denmesinin sebebi demiştim daha önce. Renklerinin hep ebruli olmasıdır. Bizim en çok sattığımız renk şudur arkadaşlar. Nar çiçeği diyorlar buna. En çok bu rengini satıyoruz. Şöyle şurada yıldızlarımız var. Yıldızlar zaten biz genelde yıldızın katlısını satarız. Yani yalın katı da var bunun. Biz katlısını daha çok tercih ediyoruz. Önceki yıllarda ben bundan çok dikerdim fidesini alıp. Şimdi bu tarz bitkiler yerine daha çok sukulent ve kaktüs üzerine çalışıyoruz. Katlı demek istediğim katlısı şudur yani. Full katlı olacak. Yalın katlı olmayacak. Yalın katı çabuk geçiyor. Katlı olan çiçeğe daha iri oluyor. Açması daha güzel oluyor. Mesela şurada farklı renkler var da bunlar şu anda daha açmadı, açacaklar. Şurada arkadaşlar minelerimiz var. Mineyi biliyorsunuz, bunun iki çeşidi var. İki çeşit derken şöyle bir sarkan mine olur. Bir de düz mine olur. Bunlar şu an askılı saksıda hepsi sarkan minedir. Renk seçeneği bunda fazladır. Şöyle şu beyazı çekeyim size. Beyaz, sadece beyazda koku vardır. Diğerlerinde olmaz. Askılıdan bahsediyorum. Şu an bana kokusu geliyor. Ebruli renkleri vardır şu şekilde. Şöyle koyu kırmızı, işte orada yine ebruli bir renk daha var.
Askılı, pardon, sarkan olanlar tabii ki daha güzel oluyor bana sorarsanız. Düz mine ile askılı mineyi karıştırmayın sakın. Mesela 45'li potlarda satılan mineler genelde düz minedir. Sarkmazlar, onu söyleyeyim. Şöyle işte farklı bir sürü renkleri var. Burada yine petunyalar var. Petunyayı zaten anlatmıştık, söylemiştik. Buradakiler yine hep askıda petunya. Dediğim gibi susuz bırakmadığınız müddetçe o da size sürekli açar. Kaktüs sukulent çeşitlerinden biz buraya sadece büyüklerinden getiriyorum. Nasıl büyüklerinden getiriyorum? Çünkü öbür sera bizim full kaktüs sukulent olduğu için buraya aşırı fazla sukulent taşımıyoruz. Zaten gelen illaki öbür seralara da girdiği için oralara geziyor. Şurada begonviller var. Bu koyu renk begonvil. Şu begonvilde daha açık renk begonvil. Bunlar bizim kendi ürettiğimiz begonviller. Burada iki viyol kalp kalbe karşıdır. 5,5'luk saksıda. Artık onlar yavaş yavaş yerini almaya başladı. Şurada çeşitli işte kaktüsler, sukulentler. Şöyle ben size çekeyim. Siz bakarsınız, incelersiniz. Burada o sarkanlar vardı. Kışın çekmiştik videolarını. Şimdi şurada size bir şey göstermek istiyorum. Şurada mesela şu an bizim kaktüslerimiz hep açlıyor. Bunlar 13'lük saksıda ve gayet iyi durumda. Büyüklük olarak diyorum. Gayet büyükler. Biz bunlara inanın şu an özel bir şey vermiyorum. Sadece dediğim gibi delikli saksıdalar. Akşama kadar güneş gören yerdeler. Şu an açma zamanı ve hepsi şu an full goncada açıyor. Açmak üzere şunları da size göstereyim. Bunlar da hep açtı. Bir de şu kenarda pembe açanlar var. Şöyle beraberce bakalım. Şu an full çiçek, full gonca gördüğünüz gibi. Bunların şu an hepsi 13'lük saksıda. Şu an gayet çiçeklenme gayet güzel. Bir de şu modeller var. Bu modeller bunlardan biraz daha sonra açıyor. Bunlar turuncu. Bunların çiçeği çok güzel oluyor. Bunlar açtığı zaman size tekrar gösteririm. Onları çekeriz video. Burada yine farklı bir kaktüs çeşidimiz var. Bunları yeşil ama kaynana dili değil bu. Büyüdükçe şu şekilde sarkan bir kaktüs çeşidi. Biraz da hava karanlık oldu, kusura bakmayın. Burada dediğim gibi taş kaktüslerimiz var. Yani Delosperma lehmani de biz hani taş kaktüs diyoruz kendi içimizde. Burada starliçelerimiz var. Burası bizim satış seramız. Bizde her çeşitten Az da olsa hepsi olur. Yani şu seranın içinde diyebilirim ki belki 400'den fazla çeşit vardır. Az da olsa hepsinden vardır. Sadece satış serasında, içerideki seralarımızda da başka çeşitlerimiz var. Şu sukulentin çiçek açması işte şu şekilde. Bunların hepsini size zamanla gösterdik. Kışın videolarını çekiyorduk. Hani nasıl üretiriz, nasıl yaparız diye. Bunlar onların daha büyükleri, şu şekilde daha büyük. Şu an burada zaten hep büyükleri var. Şurada size sadece çiçeğini göstermek istiyorum. Şu an çiçeği şu şekilde açtı. Full açtı yani. O açtı. Bunlar daha açmadı. Herhalde açar diye bekliyoruz. Burada yılan kaktüsü hani bizim tabirimizle var. Şu an onlar da hepsi full goncada. İçeride 5,5'luk saksıda, öbür serada olanlar şu an hep orada. Hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir de şurada sizin hiç görmediğiniz, daha önce ben size bundan hiç bahsetmedim. Edeceğim zamanı geldiği zaman. Bir kaktüs çeşidimiz var. Bunları biz kendimiz ürettik. Çok dikenlidir. Bunun üretimi nasıl yapacağım? Buradaki şu kaktüsleri biz şundan ürettik. Bu daha büyük. Şöyle çekeyim hatta, saksı olarak daha büyük bu. Burada bir çeşit daha kaktüsümüz var. Genelde biz bu kaktüsleri evlere alıyorlar. Yani elden daha büyük bu şeyleri. Burada at kuyruğu sukulentlerimiz var. Askılı saksıda. Şöyle göstereyim ben size. Bunlar da gayet form olarak gayet güzeldir. Şöyle görelim. Hatta bu arada şu ışığımızı da yakalım. Daha net görelim diye. Evet. Şu şekilde. Burada tespih sukulentleri var. 13'lük saksıda zaten biliyorsunuz. Onları hep yapıyorduk daha önce. Öbür serada zaten var onlardan. Arkadaşlar bu şekilde yarın inşallah yavaş yavaş artık tekrar üretim videoları. Bizim işimiz dediğim gibi üretim videosu çekmek. Yoksa bu tarz şeyler her zaman elimizde mevcut oluyor. Kışın beraber diktiğimiz kurdelalar. Bu yerdekiler pilea, Japon para çiçeği. Bak onlar da şu şekilde çiçek açıyorlar. Şöyle bakalım beraberce. Bunun çiçeği de budur yani. Şunları zaten söylememe gerek yok. Hepiniz bilirsiniz. Aşk mı? Anlatacağım bir şey yok. Bizim yerimiz burası. Seralarımız burası. Şöyle buralara da bakalım. Bir seramız burada var. Bir sera yanda var. Biz buradayız. İşte Ramiye, bizim Kartepe Ramiye. Yerimiz burası. İnşallah vaktiniz varsa buyurun gelin. Biz buralardayız. Şurada dışarıda da işte yine kadife fesleğenler var orada. İşte orada farklı Limon melisa, lavanta, biberiye, işte ıvır zıvır, orada çilekler. O dışa şu yeşiller, daha önce belki size hiç bahsetmedim, bilmiyorum. Bunlar kuşkonmaz, dışarıda olan kuşkonmazın, donmuyorlar, onu söyleyeyim. Soğuğa son derece dayanıklılar. Burada da bodrum papatyaları var. Orada gazanyalar var. Gazanyayı biliyorsunuz. Şu yani gazanya. Güneşi gördüğü zaman açıyor. Akşam üzeri çiçeğe tekrar kapanıyor. Bizim yerimiz burası. Burası bizim satış seramız. Bir başka videoda arkadaşlar tekrar inşallah görüşmek üzere. Bir daha arayı bu kadar açmayacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum size.